Fas'ın Tanca şehrinden merhaba. Sevda ben. Nasılsınız? İyi misiniz? Bu haftanın konusu Fas'ta kiralar, maaşlar ve faturalar. Haydi başlayalım. Fas'ta özel sektörde maaşlar iki bin T L'den başlıyor. Kamu sektöründe ise iki bin dört yüz T L'den başlıyor. Eğer ki kişi iş tecrübesine sahipse, diploması iyi ise tabii ki dört bin T L'den de işbaşı yapabiliyor. Şartlara, diplomaya ve kişinin iş tecrübesine bağlı olarak maaş artarak devam ediyor. Ev kirasına gelecek olursak, eğer ki şehir merkezinden uzak, idare eder bir yerde yaşamak istiyorsa kişi bin iki yüz T L'den başlıyor kiralar. iki bin T L arası değişiyor. Eğer ki şehir merkezine biraz daha yakın olmak istiyorsa da iki bin beş yüz, üç bin artarak devam ediyor. Fas'ta şehir merkezinde oturmak istiyorsanız kiralar altı bin T L'den başlıyor. on bin, on iki bin diyerek artıyor.
No, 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 no.
Gelelim faturalara. Biz üç kişilik aile için elektrik ve su toplam yüz elli iki yüz T L ödüyoruz. Tabii bu rakam kişi sayısı arttıkça, nüfus arttıkça değişiyor. İnternet de aynı şekilde yüz elli yüz altmış T L tutuyor. O da standart zaten, standart bir paket. Evet, faturalardan bahsetmişken pazar masrafını da anlatmak istiyorum. Biz haftalık dört yüz T L ödüyoruz pazar için. Bunun içinde mutfak, temizlik, bütün ihtiyaçlarımız var. E, Fas'ta temel ihtiyaçlarınızın, yani barınmak, yemek içmek, elektrik, su gibi ihtiyaçlarınızın karşılayacak, karşılandığını düşünecek olursak bunun maliyeti üç bin beş yüz T L. Yani bir kişinin en az üç bin beş yüz T L maaş alması gerekiyor ki, e, insan gibi yaşayabilsin. Yani insan gibi de değil, temel ihtiyaçlarını karşılayabilsin. Tabii daha bunun okul masrafı var, eğer çocuğu varsa o kişinin. Daha sonra sağlık masrafı var. Dışarı çıktığında bir oturup kahve içebilme, sosyalleşebilme, e, masrafı var. Daha birçok ihtiyaç var. Yani kuaförüydü, o suydu, bu suydu. Bana kalırsa Fas'ta yaşamanın maliyeti altı bin T L'den başlıyor. Bunun için de bir ailede en az iki kişinin çalışması gerekiyor.
No, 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 no.
Okul fiyatları bu ülkede biraz yüksek. Eğitim çok maliyetli. Şu an kızım sadece kreşe gidiyor ve ödediğimiz ücret bin T L. Yani kayıt ücretiyle birlikte bu iki bin T L'yi buluyor. Özel okullar, e, çok fazla Fas'ta. Devlet okulları tercih ediliyor tabii ki ama düşük gelirli aile, dar gelirli ailelerin tercih ettiği okullar bunlar. Genelde insanlar Fransız okulu, Amerikan okulunu tercih ediyor ki bunların maalesef eğitim ücretleri çok yüksek. <laughs> Bir sene içinde daire aldıracak türden diyeyim. <laughs> Fas'ta çok sevdiğim bir uygulama var. Ben geldiğimden beridir var. Yani ben gelmeden önce de belki uygulanıyordu, bilmiyorum. Ee, Fas hükümeti her evde yemek pişsin diye büyük tüpün fiyatını yarı yarıya indirmiş durumda. otuz dört T L'ydi sanırım. kırk iki dirhem ama karşılığı otuz dört T L diye hatırlıyorum ya da otuz iki T L. Giyim, ev eşyası ve birçok ürünü ikinci el pazarlardan satın alabiliyorsunuz. Böyle bir imkanınız var. Ee, alternatif çok fazla. Çok güzel pazarlar var. Tabii ki sıfır da alabilirsiniz. Fiyat olarak çok alternatifli mağazalar da var. Fas'ta hamam kültürü çok meşhur. Çok rağbet gören bir şey hamama gitmek. İnsanlar evde yıkanmayı istemiyorlar. Genelde hamamda <laughs> hem yıkanıyorlar hem sosyalleşiyorlar. Haftada bir kez hamama gidiyor bu insanlar. Yani on beş, otuz, altmış T L, altmış T L aylık bir hamam ücretleri de var. <laughs> Yani hayat standartlarını yükseltmek istiyorsanız çok çalışmanız gerekiyor bu ülkede. Yine kuaför masrafından da bahsedeyim. Saç kesim ücreti en az yirmi beş T L'den başlıyor ve artarak devam ediyor. Saç boyama da yine yüz yirmi yüz altmış T L'den başlıyor. Yine artarak devam ediyor. Her ülkede olduğu gibi bu ülkenin kuaförleri de bazen çok büyük eserlere imza atabiliyorlar. Hastanede, devlet hastanesi veya özel hastanede muayene ücreti iki yüz T L'den başlıyor. Eğer özel muayenehaneye giderseniz bu rakam dört yüz T L'den başlıyor. Konudan bağımsız olarak başka bir konuya da değineyim. Fas da tabii ki koronavirüsle halen mücadele eden ülkeler arasında. Herkeste genelde maske var. Azınlık maske takmıyor. Kafelerde oturabiliyoruz. Masalar birbirine yakın değil ya da yakın olan masaya başka kişi oturamıyor. Aralıklı oturuyoruz.
Maske takıyoruz. Ben video çekerken maskemi çıkarttım. Zaten insanlara çok yakında oturmuyorum. Genelde uzak oturuyorum. Camda açık oluyor bulunduğum yerde. Genelde açık alanları tercih ediyorum ama bugün kafede oturmayı tercih ettim. Okul bugün açıldı. Kızım kreşe başladı. Orada da çok fazla kontrol var. Mesela ateş ölçerle aldılar kapıdan içeri. Daha sonra dezenfektan sıktılar eline çocuğun. Ayakkabılarını falan çıkardılar. Bilmiyorum işte hani elinden geldiğince insanlar dikkat etmeye, özen göstermeye çalışıyor. Bu ülkede de durumlar bu şekilde. Ha bu arada plajlar kapalıydı. Bütün yaz sezonu boyunca biz hiç plaja falan gitmedik. Sonra karantina süreci bizim çok uzun sürdü. Evde kalma sürecimiz neredeyse üç ay sürdü. Mart ayında başlamıştı. Biz hiç dışarı çıkmadık diyebilirim. Sadece çalışan kişiler çıktılar. Onlar da belirli saate kadar çalışabildiler. Belirli şartlarda. Taksiler ona keza belli bir saate kadar, marketler ona keza belli bir saate kadar açıktı. Çok çok büyük e, rakamlar yok Fas'ta. Çok büyük ölümler gerçekleşmedi. Çok sayıda ölüm gerçekleşmedi çok şükür. E, kontrollü gitmeye çalışıyor bu ülke. Netice itibariyle Türkiye ile Fas arasında yaşamak aynı maliyete geliyor. Çok bir fark yok. Ve bu haftanın konusunda burada noktalıyorum. Haftaya görüşmek dileğiyle. Aklınıza takılan bir şey varsa yorum bırakırsınız. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Yeah, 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 yeah.